Kanka şey e, kalkan filan da al.
Bekliyorum seni. İki numara. YouTuber olduğunu biliyorum.
Baba sen biliyor musun baba? Oğlum attı, dur oğlum attı, işte.
Ne? Kalkan filan da al koruma amaçlı. Tamam kanka. Kalkan var. Kalkan aldığın zaman mesela bir süre enerji toparlayabilmek için kendine şey yapabiliyorsun, koruyabiliyorsun. Tamam mı? Ondan sonra şey 3 tane alabiliyorsun maksimum. Arka arkaya açtığın zaman senin enerjini bayağı bir koruyor. Biri indi gibi bana da öyle geldi ama. Ne lan? Niye sevmiyorsun kanka? Hı. Olabilir, boş ver ya. Demek konuşmak istemiyor fazla. Aynen, bot değil. Kanka bu geliyor da yabancı yerlerden geliyor adamlar. International.
Toplamışlardır herhalde ya. Bu kim lan? Lan Ekrem ödümüzü kopardın lan. Tam oyuna dalmışız. Arkada tutuyorlar. Yok kanka ya. Ya içinde patlasın.
Bak.
Bak.
Ender. Tabii.
PUBG oynuyorum.
Duyduğum kadarıyla.
Heh. Ne? Yok sadece o kırmızı olan var kanka. Tamam kanka buralardayız zaten. Şey, ateş şeyi geldi. Şimdi iki tane indiririz belki. Üç çıktı zaten. Kanka üçe doğru gideceğiz işte. Üçün oralarda bir yerde. Üç de ta zıkkımın köküne düşmüş. Kanka karşıda şuradan araba geliyor.
Marked a location.
Araba dolaşıyor oralarda. Oo drop indi lan şuraya.
Marked a location.
Muhtemelen o adamlar da oraya gidiyor ha. Var. Sniper'ın sniper hepsi var kanka. Gel. Muhtemelen kanka. Adamlar drop'a arabayla gittiği için biz drop'a yetişemeyiz. O yüzden buralarda ekmeğimize buralarda bakacağız kanka. Ne yaparız ya anlamadım. Gel gidelim kanka biraz. Açan bak numara çıktı çıktı. Çocuktu herhalde zaten ya.
Var. Emma kodum.
Marked a location.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Bak kalkan, polis kalkanı gördü bak. Askeri sargı bezi var ya bak. O say. Bak dur. Sana şey et bak. Bak bir tane bıraktım oraya, gördün mü enerjiyi? O kırmızı Coca-Cola gibi olan da enerji içeceği işte. Kanka o kadar da unutmamışsındır ya herhalde. O ne lan? Geliyorum kanki. Karşıda
Marked a location.
hem araba geliyor hem karşıdan ismini sesi çıkıyor ama.
Help!
Kanka şuradan araba geldi. Bak. Kanka buradayım ben. Sen neredesin? Heh. Bana koydum 4-5 tane eşya açmış ya. Kalkan açmış ya. Bekle bekle kanka, onlar illa çıkacak. He. Ben onları oyalıyorum, sen gizliden gizliden şey yap. Arka çıktı kanka, geliyor. Sağda şuradan.
Marked a location.
Bu taraftan geliyor. Kanka bir de benim soluma doğru geliyor. Yalnız benim telefon mu ağırlaştı? İkincisi biri benim bu taraftan geliyor. Tamam sen onu çıkartma. Ben yanına geldim.
Binanın diğer tarafında mı?
Marked a location.
Ama aldım onu. Bıçaklayacağım. Kaçma ibine. Gel buraya. Aduke çekeceğim sana. Gel buraya. Aman kaçmasana lan. Gel buraya. Kanka. Ha, kucağımda öldü adam amına koyayım. Neyse.
Please recall me.
Oğlum benim telefon donmaya başladı lan.
I got supplies.
Bakacağız. Benim telefon donmaya başladı lan. Dur. Dört çağıracağım, çıkma. Sen mi gidiyorsun? Tamam. Dur kanka, şu arabayı aldım. Neredesin? Oğlum. Neyse tamam geliyoruz. Dört çıkma, bekle. Gel bana doğru. Tamam bana doğru gel. Alan dışında kaldı ya oğlum. Hayır, alan dışı kaldığı zaman çağıramıyorsun. Bekle ben çağıracağım, bekle. Parayla çağırabiliyorsun. Bekle çağırıyorum. Parayla oğlum, parayla.
Thanks.
Heh. Yok yok. Oğlum sen nereye gittin amına koyayım? Oğlum gelsene arabaya binsene. Dört alana gir ha, alana düş. Kanka sağlı solu bak. Oğlum benim telefon donmaya başladı. İnternetten midir nedir lan? Gelin tamam. Dur dur tam alanın orta. Ananı sikeyim karşıdaymış lan. Drop'un oraya. Ananı. Araba da var kanka. Soldan araba geliyor. Kanka arkadan araba geldi. Ananı. Kanka benim hatam kusura bakma özür diliyorum.